İsviçre, dünyanın en mutlu ülkelerinden biri olarak tanınır. İsviçre halkının mutluluğu, yüksek yaşam kalitesi, ekonomik refah, sosyal güvenlik sistemi ve güçlü bir eğitim yapısı sayesinde sağlanır. İsviçre'de ortalama maaşlar dünya ortalamasının çok üzerindedir. Bu, bireylerin yüksek yaşam standartları ile geçimlerini sağlarken, aynı zamanda devletin sunduğu sağlık hizmetleri, eğitim sistemleri ve sosyal güvenlik sistemlerinden faydalanmalarını sağlar. İşsizlik oranı da son derece düşüktür. Bunun temel nedenlerinden biri İsviçre'nin güçlü iş piyasası ve eğitimli iş gücüdür. İsviçre'deki birçok işletme hem yerel hem de uluslararası pazarda rekabetçi konumda yer alır. Ayrıca İsviçre'nin sosyal güvenlik sistemi vatandaşların işsizlik durumlarında güvence altında olmalarını sağlar. Yoksulluk oranı da oldukça düşüktür. Çünkü İsviçre devleti toplumun en savunmasız bireylerine yönelik kapsamlı destek programları sunar.